Şimdi biz biraz birim çemberden bahsedelim. Trigonometrik fonksiyonlarla ilgili geçmeden önce biraz birim çemberden bahsedelim. Şöyle bir birim çember çizelim önce. Ve birim çember denklemi nereden geliyor ona bakalım. Şöyle bir birim çember çizdiğimiz zaman bir de şuradan, yani şu O merkezden bir doğru çiziyorum bakın buraya. Şurası P noktası olsun. Bu P noktasının işte koordinatları A ve B olsun. X, Y de diyebilirsiniz. Şuradan bir dik indirdiğimde, şu P noktasının üzerinden bir dik indirdiğimde, bakın burada bir dik üçgen oluşturdum. Bu dik üçgenin apsisi A noktasıdır. Aynı şekilde ordinatı da B'dir. Bu dik üçgenin, bu birim çember olduğu için bütün bakın şu noktalar birer birim. Eksi 1, eksi 1. Şu bir yarıçap belirtiyor. OP uzunluğu, yani OP uzunluğu bir birim. Burada Pisagor yaparsak değerli arkadaşlar. Neydi Pisagor? Bir dik üçgende dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Yani A kare artı B kare eşittir 1 olur. Yani aslında biz bu A ve B yerine direkt X ve Y dersek aslında benim birim çember denklemim x kare artı y kare eşittir 1'dir. Ne demek bu? Bize şunu diyebilir sorularda. Birim çember üzerinde herhangi bir nokta varsa bu nokta birim çember denklemini sağlar. Dolayısıyla biz şimdi bununla ilgili bir iki örnek yapalım. Bu Aydın Yayınları'nın fasikülünden gayet güzel bir fasikül. Alıp çözmenizi tavsiye ederim. Şimdi bakalım şurada bazı sorular var. İşte bu birim çember konusuyla ilgili bunları birlikte çözmeye çalışalım. Örneğin bize diyor ki burada A noktası, işte A 1,3 noktası birim çember üzerinde olduğuna göre A'nın alabileceği değerleri sormuş bize. Yani bunun x kare artı y kare eşittir 1 denklemini sağlaması lazım. O zaman biz bu a ve 1 bölü 3'ü getirip burada yerine koyarsak işte a kare artı 1 bölü 3'ün karesi. Apsisi x'in yerine, ordinatı da y'nin yerine koydum. Bu da 1'e eşit. Buradan a kare eşittir. 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9'dur. Karşıya atarsam 1 eksi 1 bölü 9 olur. Bu da değerli arkadaşlar 1 eksi 1 bölü 9 da 8 bölü 9 olur. Her tarafın karekökünü alırsanız a 8 dışarıya 2 kök 2 olarak çıkar. 9 da 3 olarak çıkar. 2 kök 2 bölü 3'tür veya eksi 2 kök 2 bölü 3'tür. Çünkü a kare 8 bölü 9'a eşitse a budur. Alabileceği değerleri bulunuz demiş. Ya eksi 2 kök 2 bölü 3 ya da 2 kök 2 bölü 3'tür. Peki diğer soruya bakalım.
Burada ne diyor bize? Denklemini birim çember belirtmesi için A çarpı B kaç olmalıdır demiş. Yani şunu sağlaması lazım. X artı y kare eşittir 1. Buranın x kare olması için şu katsayının 1 olması gerekiyor. Buranın da 1 olması gerekiyor. A eksi 2 1 ise A'nın buradan 3 olması gerek. B artı 1'in 1 olması için de B'nin de buradan 0 olması gerekiyor. Demek ki A çarpı B de 3 çarpı 0'dan 0 olmalı. Güzel. Şurada ne demiş bize? Yine birim çemberle ilgili bir soru. K pozitif reel sayı demiş. Bakın şurada. K pozitif reel sayı diyor. Bu nokta birim çember üzerindeyse de birim çember denklemini sağlar. Çözelim. Şimdi A noktasına baktığımız zaman 1 bölü 2'nin karesi artı K kare eşittir 1 olur. K kare buradan 1 eksi 1 bölü 4. Yani şurası 1 bölü 4 oldu. Karşıya attığım zaman 1 eksi 1 bölü 4. O da ne oluyor değerli arkadaşlar? K kare 4 eksi 1'den 3 bölü 4. Yani K ya eksi kök 3 bölü 2'dir ya da kök 3 bölü 2'dir. Kök 3 bölü 2 alırım. Çünkü K'yı bize pozitif reel sayı söylemiş. Şimdi burada da diyor ki birim çember üzerinde bir de B noktasını vermiş bize. O zaman şöyle küçük bir birim çember çizmeye çalışalım burada. Şöyle bir birim çember çizdim. Şunu eksenlerini de çizdim. Şimdi B noktası 1,0 diyor. Apsis 1, ordinat 0. Şurası B noktasıdır o zaman. 1,0. Burası da kök 3 bölü 2. 1 bölü 2'ye kök 3 bölü 2. İşte o da şöyle bir nokta olmuş olsun. Şuraya çizelim. Bakın bu da böyle bir nokta olmuş olsun. İşte A noktası 1 bölü 2 virgül kök 3 bölü 2. Bizden ne istiyor? M, A, O, B açısını istiyor. Şurası O. Bunu da şöyle yapabiliriz. Ben buradan bir dik üçgen oluşturabilirim şu şekilde. Oluşturduğumda bakın şu dik üçgenin burası 1 bölü 2 olur. Şurası kök 3 bölü 2 olur. Burası da 1 birim. Değerli arkadaşlar bunu bize ne veriyor? Sanki 30 60 90 üçgeninde var bu. O zaman şuranın 30 derece olması lazım. Bakın 30 derecenin karşısı 1 bölü 2. 30'un karşısının 2 katı da 1. Yani hipotenüsün karşısıydı. Bu 30 60 90 üçgenin özelliklerini sağladığı için AOB açısı kaç derece oluyormuş? 60 derece oluyormuş değerli arkadaşlar. Güzel. Şu soruya bakalım. Birim çember üzerinde demiş ki bize evet A pozitif reel sayı, B de negatif reel sayıymış. Şimdi bunlara dikkat ederek çözersek yine şu noktaları birim çember üzerinde yerine koyduğumuzda kök 2 bölü 2'nin karesi artı a kare eşittir 1 olur. Buradan da kök 2 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4.
2 bölü 4. Evet, 1 bölü 2 oluyor burası. 1 bölü 2 karşıya atarsam A kare gene 1 bölü 2 olur. A buradan kök 2 bölü 2 olur. Yani 1 bölü 2'nin karekökünü aldığımda 1 bölü kök 2'dir. O da kök 2 bölü 2 olur. A pozitif demiş bize. Ya eksi kök 2 bölü 2 ya artı kök 2 bölü 2 olacaktı ama A pozitif dediği için bunu da pozitif alıyorum. B'yi de şu şekilde yapalım yine. Burası da B kare bakın. X kare artı y kare eşittir 1 denkleminde yerine koyduğumda b kare artı kök 2 bölü 2'nin karesi eşittir 1. Kök 2 bölü 2'nin karesi 2 bölü 4, 1 bölü 2 oluyor. Yani 1 bölü 2'yi de karşıya atarsam b kare 1 bölü 2 olur. Dolayısıyla b de buradan 1 bölü kök 2 yani kök 2 bölü 2'dir veya eksi kök 2 bölü 2'dir. Negatif reel sayı olduğu için b'yi bize eksi kök 2 bölü 2 olarak vermiş olur. Şimdi ne demiş? Köşeleri A, B ve orijin. O zaman bir tane şuraya şey çizelim. Birim çember. Şöyle çizsek. Bir geri alalım bunu. Şöyle siyahla çizsek. Şöyle bir orijin çiziyorum fazla da karışmasın diye. Şuradan bir eksen. Bir eksen de şuraya çizelim. Şimdi bana diyor ki köşeleri A ve B. Şimdi burası kök 2 bölü 2 idi. A'yı öyle bulduk. Yani bu birinci bölgede. Şurada bir yerde değerli arkadaşlar. Hatta bunu daha düzgün çizelim şöyle. A noktası birinci bölgede. Her ikisi de pozitif olduğu için şurası A'dır. A kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2'dir burası. B de eksi kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2. Yani B noktasının koordinatları şöyle bakın. Eksi kök 2 bölü 2'ye kök 2 bölü 2. Bunun içinde apsisi eksi. Ordinatı artı oldu. O zaman demek ki B noktası şurada. Şöyle çizecek olursak. Şöyle bir yerde. Şimdi buraya baktığınız zaman ben buradan bir dik oluşturduğumda değerli arkadaşlar, şuralar şuraya eşit olduğu için bu bir ikizkenar üçgendir. Yani kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2 olduğu için 45 derecelik bir açı yapar. Aynı şekilde burası da 45 derecelik bir açı yapar. Ve bize neyi sormuş bu? Üçgen alanını soruyor. Şurası 1 birim zaten. Burası da 1. Ben şöyle burayı birleştirirsem burası B birim. Şurası 90 derece oluyor. Her ikisi de 45'er derece olduğu için. Bu bir dik üçgen olmuş oldu. O zaman dik üçgenin alanı neydi? Dik kenarların çarpımının yarısı. Yani 1 çarpı 1 bölü 2'den alan 1 bölü 2 olarak çıkacak.
Güzel. Başka? Bir de şöyle bir soru vermiş bize. Burada da diyor ki çember üzerinde noktalar arasındaki uzaklık. Şimdi bu noktaları bir birim çember üzerinde göstermeye çalışalım değerli arkadaşlar. Bir birim çember çizelim önce. Şöyle bir şey çizsem. Evet, güzel. Sonra şunu bir tane eksen çiziyorum. Bir eksen de buraya çizelim. Güzel. Şimdi A noktası diyor eksi kök 3 bölü 2'ye eksi 1 bölü 2. Bakın her ikisi de eksi eksi olduğu zaman 3. bölgededir bu. O zaman 3. bölgede bir doğru çizelim. Şöyle bir şey olsun bu. Apsisi kök 3 bölü 2, ordinatı da 1 bölü 2. Şöyle bir doğru. Burası A noktası. Ve ben buradan bir dik indirirsem şu şekilde bir dik üçgen oluşturduğumda bu koordinatları yerleştirdiğim zaman apsis kök 3 bölü 2 oluyor. Bakın şu uzunluk kök 3 bölü 2'dir. Bu uzunluk da 1 bölü 2'dir. Tabi işareti bölgeden ötürüdür. Şimdi de B noktası. B noktasının apsisi artı ordinatı eksi olduğu için apsis artı ordinat eksi ise bu dördüncü bölgede bir noktadır değerli arkadaşlar. Yani şurada olacak. Sonra şöyle çizersem şurası B noktası olur bakın. Yani kök 3 bölü 2 eksi 1 bölü 2. Şimdi bunu da biz şöyle dik olarak çizersek buraya. Şöyle dik olarak çizdik. 1 bölü 2. Ordinat 1 bölü 2. Yani şurası. Apsis kök 3 bölü 2. Burası. Bize neyi sormuş bu? Şu noktadan arasındaki uzaklığı soruyor. Yani burayı soruyor değerli arkadaşlar. Şu mesafeyi soruyor bakın. Burada da zaten bir dikdörtgen oluşuyor gördüğünüz gibi. Burası kök 3 bölü 2. Burası da kök 3 bölü 2 ise burası 2 kök 3 bölü 2 olur. Yani direkt kök 3 olarak cevap çıkacak değerli arkadaşlar. Güzel. Birim çember ve birim çember örnekleri bu şekilde.